Namaz, namaz, namaz. Bir Müslüman namaz kılmıyor, bir Müslüman kadın namaz kılmıyorsa, bir Müslüman erkek namaz kılmıyorsa, Allah'ın hiçbir rahmetinden istifade edemeyecektir. Hesap veremeyecektir. Geçen derste söylemiştim, kabirde olsun ilk sual böyle, mahşer meydanında ilk sual yine namazdan. Çünkü Habibini miraca alırken namazla alıyor, verirken namazla veriyor. Allahu Teala alırken namazla, verirken namazla. Görüyorsunuz. Mahşer günü de Müslümanı hesaba çekerken ilk defa namazdan hesaba çekecek. Habibullah öyle buyuruyor. Evvelü mâ yuhâsebül abdü min salâtihi. Yani huzurunda hesap namazla başlıyor. Bundan daha mühim bir şey yok ki çünkü. Beş vakit namazın hesabını sormak birinci sualdir mahşerde. Ve Efendimiz buyurmuşlar, ümmetim bu beş vakit namazın hesabını başarıyla verebilirse, öbür sualleri benim rahmeten lil alemin olmamdan dolayı ümmetime sormayacak Hazreti Allah. Şu namazı terk etmeyin buyuruyor. Hangi evde beş vakit namaz kılmayan birisi varsa, o evde kandil yoktur, rahmet yoktur, bereket, hiçbir şey aramayın, cehennem zindanıdır. Bu hakikati mutlaka aşılamak lazım, gayret göstermek lazım. Bundan dolayıdır ki aziz müminler, bakınız mesela cemaatle namaz kılmanın ehemmiyeti çok mühim bir şey bu cemaatle namaz kılmak. Üzerinde ne kadar durulsa o kadar icap eder. Fakat İslam alimleri diyorlar ki mesela düşünün, sabah namazı mesela ezan okundu. Sabah namazının ezanı okundu. İşittiniz, kalktınız. En ideal, en üstün, en önemli davranış, abdest alıp elbiselerini giyip mahallede, muhitinde cemaatle sabah namazını kılmak esas. Bu şekilde yapmak bu namazın en eftal, en üstün, en muazzam, mükemmel şeklidir. Fakat daha mükemmeli var. Daha mükemmeli var. Nedir o? Sabah namazının ezanıyla kalktın, bir Müslüman abdestini alıp yatağında uyuyan hanımını da, hanım kalkar mısın? Bak ezan okundu, sabah namazına kalkıyoruz diye hanımını da namaza kaldırıp on beş yaşına girmiş bulunan çocuklarını da teker teker namaza kaldırıp abdestini aldırıp namaza hazırlayıp evde seccadeleri serip baba ev halkına, hanımına ve çocuklarına imam olarak evin halkıyla, çocuklarıyla evde cemaat olarak namaz kılarsa camiden daha büyük sevap almıştır diyorlar. Niye? Çünkü evini mescide çevirmiştir. Çocuklarına İslam'ı talim etmiştir. Evinde İslami bir medrese kurmuştur. Namazın usulünü yapmıştır çünkü. Cemaat olun. Çocuklarınızı, hanımınızı evde namaza alıştırın.